Evet sevgili gençler, nasılsınız? Nasılsınız? Maşallah, en kötü günümüz böyle olsun inşallah. Çok kıymetli protokol, kıymetli başkanlarım, sevgili hemşehrilerim, sevgili gençler, sevgili hanımefendiler, sevgili beyefendiler, 30 Ağustos Zafer Bayramı münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz konserimize hepiniz hoş geldiniz. Maşallah, maşallah. 30 Ağustos Zafer Bayramı diyoruz. 30 Ağustos Zafer ayıdır. Niye böyle diyoruz? 26 Ağustos Anadolu'nun kapılarını bize açan Malazgirt Zaferi. Sultan Alparslan ve komutanlarının gerçekleştirdiği. 30 Ağustos'ta 30 Ağustos'ta Anadolu'nun her yeri işgal edilmişken İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar, Yunanlılar arkalarında Amerika'yla vatanımızı işgal etmişken sizin gibi gençler, sizin gibi vatanseverler farklı meşrepten, farklı mezhepten, farklı memleketten, hatta farklı dinden, farklı siyasi görüşten olsalar da bir araya geldiler. Kuvayi Milliyeleri kurdular. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Kuvayi Milliye Dernekleri birleşti ve düşman Polatlı'ya kadar gelmişken, top atışları Ankara'dan duyulurken büyük taarruzu gerçekleştirdik. Ve Ankara'ya yaklaşmış olan Yunan'ı ta Ege Denizi'ne, İzmir'e kadar sürükleyip denize döktük. Vatanımız için kan veren, can veren, alın teri döken tüm büyüklerimizi, şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Bugün de sevgili gençler, bugün de görüyorsunuz, haberleri izliyorsunuz. Yunanistan Amerikan desteğiyle adaları silahlandırıyor. En son Dede Ağaç'a silah yerleştirdiler. Bugün de aynı şey olsa hepimiz bir araya gelip vatan savunması yapar mıyız? Yapar mıyız? Bundan hiçbir şüphem yok. Sizlere bakınca geleceğe olan umutlarım daha da büyüyor, daha da yeşeriyor. Bunu da tüm farklılıklarımızı bir tarafa bırakıp vatan savunmasıyla, Kuvayi Milliye ruhuyla yapacağız, değil mi? O zaman bunu tüm dünyaya haykıralım mı? Haydi o zaman. Yaşasın Kuvayi Milliye ruhu! Yaşasın Kuvayi Milliye ruhu! Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın Cumhuriyet! Yaşasın tam bağımsız güçlü Türkiye!
Allah razı olsun. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Sizler var oldukça, bizler var oldukça, birliğimiz, beraberliğimiz daim oldukça Türkiye, güçlü Türkiye'yi hiç kimse engelleyemeyecek. Topraklarımızı hiç kimse işgal edemeyecek inşallah. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. İyi eğlenceler.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak yüce
Söyle. Mimik grubundan.
Evet, çok güzelsiniz Toroslar. Maşallah, çok güzelsin Mersin.
İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun.
Atsız Afşın Yılmaz, Toroslar Belediye Başkanı.